Bir kişi varmış.
Bitir lan kendini. Göte bala öldürdü ya.
Ben iki kişiyi aldım orada. Amına biri de pompalıyla çaktı ya. Acele ettim.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Kanki gelmeyeyim mi ben oraya?
Kanka yayından baksana bana nasıl beni nasıl vurdu?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bakıyorum şu an. Atlamaya ineyim mi ben? Dur ben ilerlerim, ben ineyim.
Gördün mü?
Gördüm. Abi Uzi'nin öyle bir sıkıntısı var biliyor musun?
La adam öldü diye bıraktım aslında, biliyor musun orada ben? Dedim büyük ihtimalle ölmüştür.
Abi Uzi
I'm recalling a teammate.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
bitir kendini. Kaç kişi var la orada?
Please recall me.
İki la iki la.
Thanks.
Ben gidiyorum ya, ben onları alayım.
Dur biz de geleceğiz şimdi oraya. Aman ya. Bunlar var ya. Bilendim onları. Araba geliyor lan kaldırmaya. Yolda şu an geliyor.
Tamam gelsin. Ses vermeyin, ben onu vuracağım. Pustum buraya.
Bizi gördü ya, bizi gördü. Gel gel. Mıstık gel mıstık. Oraya gidiyormuş lan zaten.
Hüseyin.
Sen göttün yedin, neyse gel şu tarafa doğru gidelim.
İyi arabamızı da getirdi aslanım.
Oraya gidip bir araba alsana.
Aslanım arabayı.
Neyse gel. Hı, öyle git.
Çömel çömel. Musik.
Mıstık çömel mıstık. Çömelemiyor ki amına abi.
Çömelmiyor mu?
Mıstık çömel mıstık.
Çömelmiyor galiba. Çömel yap, sürekli çömel yap.
Heh.
Çömezsin diyor. Heh çömeldi amına koyayım. Heh.
<laughs> Ulan bir mermiyle çaldın ha.
Tam vurdum ben. <laughs>
Bir mermiyle vurdun vallahi.
Al açılıyor. Ha, Ömer yine amına koyayım.
Gitmişler la.
Mermiyle çaldın ha. Bizim yolda vurduğumuz bot muydu? İnşallah bottur. Burayı da açmamışlar. Aptallar. Bizim yolda vurduğumuz bot muydu? İnşallah bottur. Burayı da açmamışlar. V S mi geleyim? Emir kanki V S sen ekle beni, sonra bir ara V S atarız. Şimdi bebeleri boş mu bırakayım?
Biz bebe miyiz?
Emir Hayal. Bu herkes bu V S derdinde.
V S mi geleyim?
Bunun V S gelince ne oluyor çok merak ediyorum ya. Hayır kazansan ne geçecek ki eline? Şey mi diyeceksin?
Sonra böyle V S
YouTube'a video açacak. Yayıncıyı yendim. Volkan Daş'ı yendim. Ne yapacaksın? Tebrik mi alacaksın? <laughs> Allah Allah.
Herkes bu V S derdinde.
Aa öldü kanka, kill geldi.
Bu V S gelince ne oluyor çok merak ediyorum.
Watch out!
Hayır kazansan ne geçecek ki eline? Şey mi? YouTube'a video açacak.
Bozsun Volkan, korkma diyor.
Yayıncıyı yendim.
<laughs> Kanka çok korktum ya.
Volkan Taş'ı yendim.
Nasıl korktum var ya, anlatamam sana ya. Elim ayağım birbirine şey yapıyor, titriyor. Emir abim beni vuracak. Dur bekle. Çömelmiyor ki anasını avradını.
Olsun Volkan korkma diyor. Kanka çok korktum ya.
Tamam devam et.
Korktum var ya anlatamam. Cem bayağı
<laughs> Gel V S tikte atacağım diyor.
biraz beni vuracak.
Kanka dur. Lan ne yapıyorsun, şuraya, şuraya sürsene la.
Avradını.
Gel V S TikTok atacağım.
Tamam devam et.
Kaldırmaya gittik, kaldırmaya. Çünkü kaldırmaya gittik.
V S tekrar atacağım diyor.
Kanka vallahi seninle hiç uğraşamam biliyor musun Emir?
Araba geldi.
Help!
Lan baba vursaydın la lan nasıl vuramadın? Canı çok az ha onun. Dört numara kaldırmaya gidiyor. Lan oğlum bizim adama niye atıyorsun sen bunu?
Orada değil miydi oğlum adam? Ben onu attım.
Lan baba vursaydın la lan nasıl vuramadın?
Dur bekle.
Canı çok az ha onun.
Mermim yokmuş amına.
Dört numara kaldırmaya gidiyor.
Drop'a baktım mı?
Lan oğlum bizim adama niye atıyorsun sen bunu? Bizim dört numara ne oldu da kaldırmıyor ya. Lan Volkan hep senin yüzünden öldüm ha.
Kardeş ben ne yaptım ki ya?
Amına koyayım seninle Yusuf'la dalga geçeceğim diye.
<laughs> Ya benim on dokuz tane mermi varmış.
O V S geldi mi hep yazan bendim lan.
Ha sen misin?
He amına koyayım.
<laughs> Evet. Ne? Burada mı satacağız?
Lan şş. Ses var mı ses?
Var kanki.
Şey demiyorum lan, şu adama diyorum lan.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Niye oraya yatıyorsun? Oğlum niye bitirdin? Ya oğlum bizimkiler var ya şey düşmanı ya, ruh düşmanı ya. Vallahi billahi bin şu arabaya.
I'm recalling a teammate.
Dört numara ha kaldırdı ben şükür.
Nereden kaldırdı o seni?
Thanks.
Be, e, şeyden Georgopol'dan.
O yazan sen miydin? <laughs> La oğlum.
Dört numara la.
La var ya Emir.
He la bendim ya.
TikTok atacağım diyor.
Dört numara alana geldi ben.
<laughs>
Lan taşak geçeceğim diye amına koyayım öldüm ya.
Ya Allah'ın sopası yok işte, görüyorsun değil mi?
Pony'in dört numara ben al da diğerlerinin yanına gidelim ben. Loot yaptın yeter orada kurban oldum.
Adam şurada bir yerde la.
Marked a location.
Gel içeriye.
Oğlum burada mısınız la? Dur uçan, aa, uçan uçan bir şey buldum. Geliyorum. Neredesiniz size?
Biz buradayız. Burada bir tane adam vardı, onu öldürdük. Drop atmış.
Çok fena kasıyor var ya. Ananı sikeyim önümde adam.
Ölmeyin, geliyoruz, ölmeyin.
Oğlum vallahi kasıyor diye vuramadım adam lan.
Arabayı alsana Mustafa. Arabayı alıp gelsene. Al bana gel, bizimkileri koş. Koş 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 gel gel gel.
Nereye? Aa, altımda.
Sür sür sür, direkt onlara sür, direkt onlara sür.
Hemen, hemen altımda.
Geliyorum, düşme sakın, sakın düşme.
Altımda var. Bomba çekti.
Dur orada. Dur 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 dur. Onun onu sikeyim. Da kardeş beni
Gir abi.
Üstte.
niye buluyorsun?
Rush'la ya.
Oğlum sen niye bana sıkıyorsun manyak?
Bacını sikeyim, bacını, bacını sikeyim, bacını, bacını karını sikeyim.
Başka takım mı geldi lan? Aynen sağda.
Göremiyorum kanki, nerede bu?
Geliyor uçarak.
Kanki beni bitirmeye geliyor olabilir.
Can çok az. Ananı sikim yedi mermim var. yedi mermim var. Ananı sikim üç mermi. Bitti mermim bitti. Mermim bitti lan.
Daha var ha adam burada.
Gel ben vereyim. Anasını sikeyim ağacın dibinde.
Mermi ver U M P.
Al direkt şeyi vereyim ben sana.
Yok yok bekle verme U M P ver.
Al.
Vurdular mı? Vurdu. Vurdular gerçi. Al al silahını al. Şuradan tutlarım şimdi ben.
Kanka bende şey yok.
Ne yok?
Kit yok.
Gitme. Dur vereyim şuradan aldım. Geldim. Tekrar bayılacağım galiba. Al.
Ha.
Buydu la bizleri öldüren, bizi öldüren.
altı x'i de çaldım onu.
Hadi rotunuzu yapın da gidelim.
Ya yeter loot ya. Ne loot, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Oğlum bir kendime gelemedim lan. Adam yedi mermiyle aldım ha.
Helal olsun lan sana dayı.
Ee, üç mermi diyor. <clears throat> Son üç mermi diyor.
<laughs> Aha diyor son diyor yedi verme diyor.
Kanki kiti falan olmayan varsa vereyim.
Var var.
altı x var bende fazladan veririm. Var mı isteyen? Bana bana aslında bana para lazım kanki la. Para var mı sizde?
Var yirmi altı var öyle.
Bende de yirmi altı var.
Onun onu sikeyim.
bin yedi yüz metre ne amına koyayım ya. Köprüyü tutan Tuna'dır şimdi.
Önümüzden bir araba gidiyor ha. Gördünüz mü?
Gördüm.
Arkasında bir tane buggy var. La sıkmaz. Allah seni kahretmeye.
Durdu lan bunlar burada. Dur istersen sen de.
Yo yo durma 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 dur yo yo.
Dur burada dur lan.
Dur durmaz yukarı duracağım.
Ha dur la. Oğlum kill vardı lan. Yedin sen ya. Bizim kill'i de yedin abi.
Başrollerde de var ha adam.
Watch out!
Bana biraz fitik versenize.
Ne?
Fitik fitik para para.
Gel, neredesin? Yukarıda mısın?
Başladım başladım gel.
Bitti mi la bu adamlar?
Yo yo bitmedi daha. Hadi mıstık lan ne yaptın lan?
Al kanki.
Help!
Bizim çocuğu yediler. Dur orada öyle. Dur orada. Dur dur gelme gelme.
Oğlum kim nerede bayılttı lan seni?
Arabaya biniyorlardı. Şu arabaya.
Watch out!
Bindiler.
Binsinler ya.
Help!
Ananı sikeyim, arkamdan geldi.
Help!
Öldürdü. Şeyde yolda kanka. Kanki arkandan gelecek ama.
Ben kaldıramadım mı? Bizim alana girmemiz lazım.
Help!
Spy ne yaptın?
Ben öldüm amına. Yediler beni, gördüler. Ah.
Kanki arkandan
Geldi. Ben kaldıramadım mı? Hayır.
Awesome.
Ellerim kollarım tutmadı yemin ediyorum bu oyun ya.
It is showtime.
Önümden de bir araba gidiyor ama.
Enemies ahead.
Siktiğimin lan neredesin ya?
Alan geliyor. Sağdan girmen lazım.
Hmm.
It is showtime.
Arabayı canım.
Enemies ahead.
Alan geliyor. Sağdan girmen lazım.
Ay şimdi başlayacağım alanda. Anasını avradına ya. Bir rahat bırakmadı bizi bir alan ya.
Tane videom var lan YouTube'da.
Muhammed şimdi var mı sesli bir sıkıntı?
Bende can var ya.
Kim nereye açıldı ki?
Zaten nerede o? Gel benimle. Ya ben ne yapayım? Bekle biraz. Şimdi başında.
Sikim sıçtım. Siz biraz birbirinizi bir yiyin. Bitirebileceğiz mi adamı ya?
Da bir dur amına koyayım ya. Allah'ım açtığı yere açıldıracağım. Hadi oğlum.
Çıkma öyle. Çıkma öyle. M yirmi dört vardı herhalde birinde. Oğlum alan geldi.
What the fuck?
Adam da geldi.
Nereden vurdu oğlum o beni?